ve Miraç Hira'da ilk vahyin gelişinin üzerinden 11 yıl geçmişti. Allah Resulü'nün her türlü gayretine rağmen Mekkeli müşrikler inkarlarında ısrarcı olmuşlar, hakaretlerini gün geçtikçe arttırmışlardı. Özellikle de Ebu Talip ve Hazreti Hatice'nin vefatından sonra Mekkelilerin takındığı tavır, Taif'te yaşadıkları ve tekrar Mekke'ye döndüğünde insanların alaycı ifadeleri Allah Resulü'nü iyice bunaltmıştı. Derken bir akşam Efendiler Efendisi Kabe'deyken yanında Cebrail Aleyhisselam beliriverdi. Bu seferki gelişi öncekilerden çok farklıydı. Yanında daha önceki peygamberlerin de üzerine bindikleri merkepten biraz büyük, katırdan da bir miktar küçük olan Burak adında bir binek vardı. Hazreti Cebrail, Efendimizin göğsünü yardı ve içini zemzem suyuyla yıkadı. Sonra da içi iman ve hikmetle dolu altın bir tası onun göğsünün içine boşaltıp göğsünü kapattı. Ardından kainatın sultanı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemle tarifi imkansız bir yolculuğa başladılar. Efendimizin üzerine bindiği Burak öyle hızlı hareket ediyordu ki her defasında adımını ufukta gözüken son noktaya atıyor ve şimşek hızıyla mesafe alıyordu. Bir çırpıda Mescid-i Aksa'ya gelivermişlerdi. Efendiler Efendisi Burak'tan indi ve namaz kılmak için Mescid'e yöneldi. Cebrail aleyhisselam da Burak'ı oradaki bir sütuna bağladı. İçlerinde Hazreti İbrahim ve Hazreti Musa'nın da bulunduğu peygamberler Efendimiz'i bekliyordu. Saf oldular ve Nebiler Nebisi onlara iki rekat namaz kıldırdı. Sonra vahiy meleği onu gökler ötesi alemlere seyahate davet etti. Gök katları arasında yükseliyor ve her yükseldikleri katta ayrı bir merasim yaşıyorlardı. Her bir gök kapısında ayrı bir peygamberle karşılaştılar. Hepsinin de duasını alıp tebriklerine şahit oldular.'' sırlarla dolu miraç yolculuğu sırasında Efendiler Efendisi cennet ve cehennemi de görmüştü. Daha da yükseldiler. Sidretül Münteha'ya geldiklerinde Cebrail Aleyhisselam ben buradan ileriye geçecek olursam yanarım deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yolculuğuna yalnız devam etti. Yüce Allah'tan başka kimsenin görmediği ve bilmediği yerlere doğru ilerledi. Her tarafı bilinen ifadelerle tarif edilemeyecek bir güzellik kaplamıştı ve Allah Resulü Cenab-ı Hak'la perdesiz görüştü. Bu ilahi görüşmede farz kılınan namaz da müminin miracı oldu. Derken dönüş zamanı geldi ve Efendimiz tekrar Mekke'ye vardı. Bu hadiseyi ilk anlattığı kişiler en yakınları oldu. Sonra da yaşadıklarını Mekke halkına anlatmak üzere evden çıktı. Kabe'ye gelerek orada karşılaştığı insanlara miracını anlatmaya başladı. Allah Resulü'nün anlattıklarını duyan herkes çok şaşırıyordu. Söylenenler hiçbir insanın kendi gücüyle yapabileceği şeyler değildi. Her şeye kadir olan Allah en sevgili kuluna böyle bir yolculuk yaşatarak insanlara kudretini göstermişti. Orada bulunan kalabalık efendimize o geceyle ilgili pek çok soru sordu. Onun cevaplarında ispatlar ve işaretler aradılar. Ona Mescid-i Aksa'yı dahi tarif ettirdiler. Mekkelilerin peygamberimize sorup da cevabını alamadıkları hiçbir şey olmamıştı. Bu sırada Ebu Cehil'in yolu Kabe'den geçiyordu. Kalabalığı görüp de olan biteni öğrenince sinsice sakalını vazladı. Kendince yeni bir alay konusu bulmuştu. Efendimiz'e yöneldi ve ''Kavmini toplasam burada anlattıklarını onlara da anlatır mısın?'' dedi. Allah Resulü ''Evet'' deyince Ebu Cehil insanları toplamak için avazı çıktığı kadar bağırmaya başladı. Artık Allah Resulü'nün miracını Mekke'de duymayan kalmamıştı. Müşrikler durumdan hemen Hazreti Ebu Bekir'i de haberdar ettiler kendi aralarında nasıl olsa bu olanlara inanmaz ve artık Muhammed'in yolundan gitmeyi bırakır diye düşünüyorlardı. Fakat Hazreti Ebubekir'in tavrı onları çok büyük hayal kırıklığına uğrattı. Cevabı çok kısa ve netti. Eğer bunları Resulullah söylüyorsa mutlaka doğrudur. Bu teslimiyetten sonra Allah Resulü sadık dostuna Sıddık adını verdi. Akabe beyatları. Her yıl olduğu gibi İslam'ın 11. yılına girildiği hac mevsiminde de Mekke uzaktan yakından gelen Araplarla dolup taşmıştı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de her zamanki gibi Mekke'ye gelen ziyaretçileri imana davete çıkmıştı. Bu günlerden birinde Mekke ile Mina arasında Akabe denilen tepede Medineli 6 kişiye rastladı. Kendilerine Kur'an okudu ve onları İslam'a davet etti. Medine'deki Hazreç kabilesinden olan bu altı kişi peygamberimizi dinledikten sonra hemen iman ettiler. Böylece Medine'den İslam kervanına katılan ilk Müslümanlar oldular. Bir sonraki hac mevsiminde aynı yerde buluşmak üzere Peygamber Efendimizle sözleşip Medine'ye döndüler. Dönünce de orada İslam'ı anlatmaya başladılar. Bir yıl sonra yine hac mevsiminde aynı yerde bu altı kişiyle beraber gelen altı kişi daha peygamberimizle buluştu. Bu on iki Medineli Efendimiz'e şu şekilde beyat ettiler. Huzurlu ve sıkıntılı, sevinçli ve üzüntülü bütün durumlarda sana itaat edeceğiz. Seni kendimize tercih edeceğiz. Emretme yetkisi kimde olursa olsun sana itiraz etmeyeceğiz. Allah yolunda hiç kimsenin bizi ayıplamasına aldırmayacağız. Hiçbir şeyi Allah'a ortak koşmayacağız. Hırsızlık etmeyeceğiz. Zinaya yaklaşmayacağız. Çocuklarımızı asla öldürmeyeceğiz. Birbirimize iftira etmeyeceğiz. Hiçbir iyi hareketinde sana karşı gelmeyeceğiz. Ardından şöyle söylediler. Ey Allah'ın Resulü, bize izin ver de yarın Mina'da toplanacak olan müşrikleri kılıçtan geçirelim. Fakat peygamberimiz Allah bunu emretmedi buyurdu ve Yemininize bağlı kalırsanız mükafatınız cennet olacaktır. Ama herhangi bir konuda yemininizi bozacak olursanız sizi cezalandıracak veya bağışlayacak olan Allah'tır." dedi. Bu görüşmeye Akabe Beyatı denildi. Medinililer Peygamber Efendimiz'den kendilerine İslam'ı anlatacak, Kur'an-ı Kerim'i öğretecek bir öğretmen göndermesini istediler. Bu sırada Mus'ab İbni Umeyr Habeşistan'dan yeni dönmüştü. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öğretmen olarak Musab'ı seçti ve Akabe'de beyat edenlerle birlikte Medine'ye gönderdi. Böylece Medine'ye ilk hicret eden sahabi Hazreti Musab oldu. Orada Resulullah'ı o temsil edecek, Medine'nin yeni tanıştığı dini ahaleye o öğretecekti. Musab bir yıl sonra İslam'ın 13. yılı hac mevsiminde Mekke'ye yanında 72 kişiyle geldi. Efendimiz'e İslam'ın Medine'deki hızlı yayılışının müjdesini verirken şöyle demişti. Ya Resulallah, Medine'de İslam'ın girmediği ve konuşulmadığı ev kalmadı. Peygamberimiz ve sahabileri bu habere çok sevindiler. Medineli Müslümanlarla Peygamber Efendimizin bu üçüncü buluşmasına ikinci akabe beyatı dendi. Peygamberimiz bu toplantıya henüz iman etmemiş olan amcası Abbas'la gelmiş ve bu görüşmede Medine'ye hicretin şartları görüşülmüştü. Müslümanlar Allah ve Rasulüne her durumda itaat içinde olacaklarına Peygamberimizi düşmanlarından koruyacaklarına, doğru olanın yapılması için hiçbir şeyden çekinmeyeceklerine, mallarıyla ve canlarıyla bu yolda çalışacaklarına söz verdiler. Peygamberimiz kendisine beyat edildikten sonra Medinelilerin arasından 12 temsilci seçerek kabilelerinin başına tayin etti. Müslümanlar toplantı yerine gizli ve ayrı ayrı geldikleri için müşrikler bu hadiseyi ancak her şey bittikten sonra haber aldılar. Bu sebeple de onları engelleme adına hiçbir şey yapamadılar. Mekke'ye veda Son akabe beyatıyla Medine, Müslümanlar için rahat edecekleri güvenilir bir yer olmuştu. Müşriklerin işkence ve baskıları yüzünden Müslümanlar Mekke'de barınamaz hale gelmişti. Bunun üzerine Yüce Allah tarafından Medine şehrine göç etmelerine izin verildi. Böylece peygamberliğin 14. yılında Müslümanlar küçük gruplar halinde Mekke'den ayrılmaya başladılar. Allah yolunda uğradıkları zulüm ve baskıdan dolayı mallarını, mülklerini, yakınlarını terk ederek yine Allah rızası için göç ediyorlardı. Bu göç Medine'li Müslümanlarla son Akabe beyatı sırasında Zilhicce ayında kararlaştırılmıştı. Muharrem ayı başlarında da hicret için izin çıkmıştı. Kureyş müşrikleri düşman oldukları kimselerin aralarından ayrılmalarını istemekle beraber bir taraftan da onların gidişiyle endişeleniyorlardı. Müşriklerin zararından korunmak için müminlerin çoğu gizlice göç etti. Hazreti Ömer ise kılıcını kuşandı, yanına oklarını ve mızrağını alıp Kabe'yi tavaf ettikten sonra din düşmanlarına meydan okudu. Sonra da yanına 20 kadar Müslümanla güpe gündüz açıktan Medine'ye doğru yola çıktı. Hazreti Ömer'in korkusundan bu kafileye kimse dokunamadı. Daha sonra geride kalan müminler de grup grup Medine'ye gitmeye devam ettiler. Müslümanların dinleri uğruna yaptıkları bu göçe hicret, kendilerine muhacir, onlara da Medine'de ev sahipliği yapan Müslümanlara da ensar adı verildi. Allah Resulü hemen hemen bütün inananları sağ salim Medine'ye göndermişti. Geride de Hazreti Ebubekir, Hazreti Ali ve Resulullah'ın ailesinden birkaç kişi kalmıştı. Kureyşli müşrikler peygamberimizin de Medine'ye göç edeceğini tahmin ediyorlardı. Onun Medine'ye ulaşması ileride aleyhlerine olabilirdi hapse atılması da pek güvenli bir yol değildi. Efendimiz'i nasıl durduracaklarını düşünen müşrikler en sonunda ona bir suikast düzenlemeye karar verdiler. Bu kararı aldıkları toplantıya çirkin bir ihtiyar kılığına girmiş olan şeytan da katılmıştı. Allah Resulü'nün kabilesiyle bir iç savaşı engellemek için etkili ama ilkel bir çözüm bulundu. Görev Şehrin kabileleri arasından seçilmiş bir çeteye havale edildi. Bu şekilde onu kimin öldürdüğü belli olmaz. Rasulullah'ın kabilesi de şehirdeki kabilelerin hepsine birden karşı çıkmaya cesaret edemezdi. Ebu Cehil'in bulduğu bu fikri şeytan da pek beğendi. Müşrikler suikastin hazırlığı içindeyken Allah Teala Resulüne hicret emri verdi. Cebrail Aleyhisselam da gelerek ona müşriklerin planlarını ve o gece yatağında yatmamasını bildirdi. Bunun üzerine Peygamberimiz Hazreti Ebu Bekir'e artık şehirden ayrılacaklarını söyledi. Zaten Hazreti Ebu Bekir de aylardır bu haberi beklemekteydi. Bundan dolayı hicret için iki deve satın almıştı. Allah Resulü ile gece buluşmak üzere sözleştiler. Hazreti Ebu Bekir yol için gerekli yiyecek içecek işini ayarladı ve kendilerine rehberlik edecek biriyle anlaştı. Mekke'de halk Resulullah'ın getirdiği dine inanmasa bile güvenilirliğinden dolayı saklayamamaktan korktuğu kıymetli eşyalarını hala ona bırakıyordu. Emanete her şartta sahip çıkan Efendimiz kendisini öldürmek isteyen kişilerin malları da dahil bütün emanetleri hicret etmeden önce sahiplerine ulaştırmak istedi. Hz. Ali o gece Peygamberimizin yatağında yatacak, ertesi sabah da emanetleri sahiplerine teslim edecek ve Medine'ye öyle hicret edecekti. Rasulullahın hicret edeceği gece Hz. Ali Peygamberimizin yatağında uykuya daldı. Suikastçılar da Allah Rasulünün evinin etrafını sarıp kapının önünde onun dışarı çıkmasını beklemeye başladılar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evinin kapısını açtı ve dışarıda kendisini gözetleyen müşriklerin yanına çıktı. Eline yerden bir avuç toprak aldı ve Yasin suresinin ilk dokuz ayetini okuyarak toprağı onlara attı. Yüce Allah onları gözlerine kaçan kumla uğraştırdı ve bu sırada bir mucize olarak peygamberimizi göremediler. O da onların arasından geçip gitti. Öte yandan Hazreti Ebu Bekir de gözaltında olduğu için evinin penceresinden dışarı çıkıp Resulullah'la gizlice buluştu. Zifiri karanlık içerisinde Sevr Dağı'nın zirvesine doğru tırmanmaya başladılar. Bir süre sonra Resulullah'ın kapısının önünde bekleyenlerin yanına gelen biri, "Sizler burada ne bekliyorsunuz?" diye sorunca onlar, "Muhammed'i bekliyoruz." dediler. Adam, "Muhammed çoktan gitti. Baksanıza, hem de gitmeden önce başınıza toprak saçmış." dedi. Bu duyduklarına çok sinirlenen müşrikler, "Vallahi biz onu çıkarken görmedik." dediler. Allah Resulü'nün evine dalıp da yatakta uyuyan birisini görünce heyecanla işte Muhammed yatağında uyuyor diye bağırdılar. Üzerindeki örtüyü kaldırıp da yatan kişinin Ali olduğunu gördüklerinde ise donup kaldılar. Çok hiddetlenmişlerdi. Hazreti Ali'ye Muhammed nerede diye sordular. Bilmiyorum dedi Hazreti Ali. Sonra onu öylece bırakıp vakit kaybetmeden Efendimizin izini bulmak üzere aceleyle evden çıktılar. Bu sırada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çoktan sadık dostu Hazreti Ebu Bekir'in evine gelmiş ve birlikte evden çıkarak Sevr Dağı'na doğru yürümeye başlamışlardı. Dağa tırmanırken Hazreti Ebu Bekir Efendimizin bir önüne bir arkasına geçiyordu. Allah Resulü onun bu hareketini fark edince niçin öyle yaptığını sordu. Hazreti Ebu Bekir de ''Ya Resulallah ''Senin müşrikler tarafından arandığını hatırladıkça arkanda, gözetlendiğini hatırladıkça da önünde yürüyorum.'' dedi. Peygamberimiz ''Başıma gelecek bir musibetin benim yerime senin başına gelmiş olmasını ister misin?'' diye sorunca Hazreti Ebu Bekir ''Evet, seni hak dinle gönderen Allah'a yemin ederim ki gelecek bir musibetin senin yerine benim başıma gelmesini isterim.'' dedi. Nihayet bir saatlik yolculuğun ardından Sevr Dağı'ndaki mağaranın önüne geldiler mağaranın kapısına vardıklarında Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e ''Ya Resulallah ben önden gireyim'' dedi. Mağaranın içini temizleyip her yeri dikkatlice kontrol etti. Yılan ve akrep çıkmaması için gördüğü bütün delikleri gömleğinden yırttığı parçalarla kapattı. Sonra da Efendimiz'e ''Gel artık ya Resulallah'' diye seslendi. Efendimiz de mağaranın içine girdi. Çok yorgundu. Başını Hazreti Ebubekir'in dizine koydu ve öylece kaldı. Bu sırada Hazreti Ebu Bekir deliklerden birinin açık kaldığını fark etti. Delikleri kapatmak için kullandığı bez de bitmişti. Oradan yılan çıkıp da Efendimiz'e zarar vermesin diye o deliği de üzerine ayak topuğunu dayayarak kapattı. Bir süre sonra o delikteki bir yılan Hazreti Ebu Bekir'in ayağını ısırıverdi. Hazreti Ebu Bekir topuğunda hissettiği acıya rağmen Efendimiz'i rahatsız etmemek için hiç kımıldamıyordu. Fakat çektiği acı gözlerinden yaşların boşalmasına yol açmıştı. Bu gözyaşları Resulullah'ın yüzüne damlamaya başlayınca efendimiz hemen uyanıverdi. Durumu öğrenince mübarek tükürüğüyle ıslattığı elini yılanın ısırdığı yere sürdü. O anda Hazreti Ebubekir'in topuğundaki ağrı kesilmişti. Sanki hiç yılan sokmamış gibi ayağa çabucak iyileşti. Bu sırada Mekke'li müşrikler her yerde Resulullah'ı ve Hazreti Ebubekir'i arıyorlardı. Hatta bu arama işini daha da ileri götürüp Resulullah'ı ve Hazreti Ebubekir'i bulanlara büyük para ödülü vereceklerini açıklamışlardı. Mekke'de eli silah tutan hemen herkes onları aramaya başlamıştı. Peygamberimizi ve sadık dostunu Mekke'nin her tarafında arayıp da bulamayan müşrikler Mekke'nin bütün dağlarını kontrol ettiler. Sonra da aralarından cesaretiyle meşhur olanları atlara bindirip onları takip etmeleri için Mekke'nin dışına gönderdiler. Mekkeli müşrikler onları ararken bir anda Yüce Allah'ın emriyle mağaranın önünde Efendimiz Aleyhisselam'ın yüzünü örtüp göstermeyecek biçimde bir ağaç yetişti. Mağaranın kapısına hemen bir örümcek gelip ağaçla Peygamber Efendimizin arasına üst üste ağ gerdi. İki daha güvercini de gelip mağaranın ağzında örümcekle ağaç arasında yuvalandı. Bu arada onların izini süren müşrikler Sevr Dağı'ndaki mağaraya yaklaşmamışlardı. İş sürücü yanlarında bulunanlara işte şu taşta bir iz var. Onların bundan sonra ayaklarını nereye bastıklarını bilmiyorum. Vallahi aradığınız kişiler şu mağaradan ileriye gitmemiştir." dedi. Müşrikler de izciye, "Sen bugüne kadar hiç yanılmamıştın." dediler. Silahlı birkaç kişi mağaraya yaklaştı ve içlerinden biri içeriye bakmak için mağaranın kapısına kadar ilerledi. Ancak oradaki güvercin yuvasını ve örümcek ağını gördüklerinde şaşkına dönmüşlerdi. Çünkü ayak izleri orada bitiyordu. Karşılaştıkları bu durum karşısında birbirlerine eğer buraya girmiş olsalardı kapının üzerinde örümcek ağı bulunmazdı. Eğer mağaranın içinde bir kimse bulunsaydı bu güvercinler buraya yuva yapmazdı dediler. İçlerinden bazıları mağaranın içine bir bakalım deyince Ümeyye İbni Halef sizin hiç aklınız yok mu? Mağarada ne işiniz var? Üzerinde üst üste örümcek ağı bulunan şu mağaraya mı gireceksiniz? Vallahi benim kanaatime göre şu örümcek ağı daha Muhammed doğmadan önce yapılmıştır dedi. Müşrikler eğildiklerinde ikisini de rahatlıkla görebilecekleri kadar yakındaydılar. Hazreti Ebu Bekir, dostuna bir zarar gelir diye çok telaşlanmıştı. Titrek bir sesle mırıldandı. Ben öldürülürsem nihayetinde bir tek kişiyim. Ölür giderim. Ama sen öldürülecek olursan o zaman bir ümmet helak olur. O sırada Peygamberimiz ayakta namaz kılıyor. Hazreti Ebu Bekir de gözcülük ediyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazı bitirince Hazreti Ebu Bekir ona dönüp şu kavmin seni arayıp duruyor. Vallahi ben kendim hakkında tasalanmıyorum. Fakat sana yapılmasını istemediğim bir şeyin yapıldığını göreceğim diye çok korkuyorum, dedi. Bunun üzerine peygamberimiz gayet sakin bir şekilde, Ey Ebu Bekir, korkma, hiç şüphesiz Allah bizimledir, buyurdu. Hazreti Ebu Bekir, mağaranın içindeyken başlarının üzerinde müşriklerin ayaklarını görünce Allah Resulüne, Ey Allah'ın peygamberi, onlardan bazısı gözünü aşağı eğip baksa, muhakkak bizi görür dedi. Efendimiz, ey Ebu Bekir, iki kişi ki üçüncüsü Allah'tır buyurdu. Hazreti Ebu Bekir, Ya Resulallah, onlardan birisi ayağını kaldıracak ayaklarına bakacak olursa ayaklarının altında bizi görecek dedi. Efendimiz Aleyhisselam, üzülme, Allah bizimledir. Ey Ebu Bekir, üçüncüsü Allah olan iki kişiyi sen ne sanıyorsun buyurdu. Müşrikler Peygamber Efendimiz de Hazreti Ebu Bekir'i orada da göremeyince zaman kaybetmemek için ümitleri kesilmiş olarak geri döndüler. Peygamber Efendimiz'i ve Hazreti Ebu Bekir'i bulup kendilerine geri getirene veya öldürene yüz deve verileceğini Mekke'nin aşağı ve yukarı kısımlarında ilan ettiler. Mağarada kalınan üç gün boyunca Hazreti Ebu Bekir'in oğlu Abdullah gündüz Kureyşlilerin arasında dolaşıyor, onların Hazreti Ebu Bekir ve Resulullah hakkında söylediklerini dinliyor, Komplo kararlarını öğreniyor, akşam olunca da bu haberleri getirip onlara iletiyordu. Hazreti Ebu Bekir'in Amir İbni Füheyre adındaki azatlı kölesi de gündüz Mekkeli çobanlarla birlikte Ebu koyunlarını otlatıyor, akşam olunca da koyunları mağaraya doğru getiriyordu. Orada koyunlardan süt sağıyorlar, birisini de yemek için kesiyorlardı. Sabah olunca Abdullah mağaradan ayrılıyor, Amir de sürüsünü onun gittiği yoldan geçirerek Abdullah'ın ayak izlerini kaybediyordu. Üçüncü günün gecesinde kendilerine kılavuzluk yapacak olan Abdullah İbni Uraykıt aynen sözleştikleri gibi mağaraya geldi. Peygamberimiz Hz. Ebu Bekir, Hz. Ebu Bekir'in azatlı kölesi Amir İbni Füheyre ve kılavuz Abdullah İbni Uraykıt Medine'ye doğru yola çıktılar. Bir süre yol aldıktan sonra Allah Resulü durdu ve arkasına dönüp Mekke'ye doğru baktı. Doğup büyüdüğü memleketten, içinde Kabe'nin olduğu kutsal beldeden ayrılacağı için çok üzülüyordu. Hazreti Ebubekir de aynı duygular içerisindeydi. Nebiler Nebisi biraz durakladıktan sonra, vallahi ey Mekke, biliyorum ki sen hiç şüphesiz Allah'ın yarattığı yerlerin en hayırlısı ve Allah'a en sevgili olanısın. Eğer senin halkın beni senden çıkarmamış olsaydı, çıkmazdım. buyurdu. Resulullah'ın bu sözleri üzerine çok duygulanan Hazreti Ebubekir, İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. ''Onlar Rasulullah'ı yurdundan çıkardılar. Hiç şüphesiz kendileri de helak olacaklar.'' dedi ve yollarına devam ettiler. Artık tamamen Mekke'den çıkmışlardı. Kutlu kafile gece gündüz demeden Medine'ye doğru ilerliyordu. Bu arada Kureyşli müşrikler de hala onların peşini bırakmış değillerdi. Her tarafta onları aramaya devam ediyor, takip ediyorlardı. Hz. Ebu Bekir'i ve Peygamber Efendimiz'i bulanlara her biri için yüz deve vereceklerini açıklamışlar ve bu haberi her tarafa ulaştırmışlardı. Haber kutlu kafilenin yolculuk sırasında yakınlarından geçtiği Müdlic oğulları diyarına kadar gelmişti. Haber duyulduğunda Müdlic oğullarından birkaç kişi topluluk halinde oturuyorlardı. Aralarında yiğitliğiyle bilinen Süraka İbni Cuşum da bulunuyordu. O sırada Müdlic oğullarından birisi onların yanına geldi ve Süraka'ya dönerek şöyle dedi. Ey Süraka! Ben hemen önüm sıra sahile doğru yollanan birkaç yolcu karaltısı gördüm. Öyle sanıyorum ki bunlar Muhammed ile Ebu Bekir'dir. Süraka onların izinin bulunduğunu anlamıştı. Bunun için çok sevindi ama bunu yanındakilere hissettirmek istemedi. Çünkü Kureyşlilerin verecekleri ödülü yalnız kendisi almak istiyordu. Bunu sezdirmemek için o adama gözüyle sus diye işaret ettikten sonra senin gördüğün yolcular Muhammed'le arkadaşı değildir. Sen falan ve falanca kişileri görmüş olacaksın. Şimdi onlar bizim gözlerimizin önünden geçip gitmişlerdir. Dedi. Adam da olabilir diyerek karşılık verdi. Daha sonra süraka zırhını giyinip kılıcını kuşandıktan sonra Efendimiz de Hazreti Ebu Bekir'in peşlerine düştü. Onlara çabucak ulaşmak için atını dört nala sürüyordu. Çok geçmeden onların izlerini buldu. Onlara o kadar yaklaşmıştı ki artık seslerini bile işitebiliyordu. Hazreti Ebu Bekir onun arkalarında olduğunu fark edince bir anda telaşa kapıldı ve korkuyla Efendimiz'e dönerek ''Ya Resulullah bu adam bizi arıyor, bize yetişti.'' dedi. Peygamberimiz ise gayet sakin bir şekilde ''Korkma, Allah bizimledir.'' buyurdu. Hazreti Ebu Bekir yine ''Ya Resulullah, bu adam bizi arıyor ve bize de gelip yetişmiş bulunuyor.'' dedi ve gözleri doldu. Peygamberimiz Hazreti Ebu Bekir'e ''Sen ne için ağlıyorsun?'' diye sorunca Hazreti Ebu Bekir ''Vallahi ben kendim için ağlamıyorum, fakat senin için ağlıyorum.'' dedi. Bunun üzerine Peygamberimiz arkasına dönüp sürakaya baktı ve ''Ey Allah'ım, şuna karşı dilediğin şeyle bize kafi ol.'' onun şerrini üzerimizden defet, düşür onu atından diyerek dua etti. Allah Resulü'nün duası anında kabul edildi ve at birden tökezleyip yere kapandı. Süraka da atın üzerinden düşüp yere yuvarlandı. Fakat hemen toparlanıp kalktı ve atının üzerine atlayıp atını tekrar onların peşinden sürmeye devam etti. Süraka kutlu yolculara o kadar yaklaşmıştı ki Resulullah'ın okuduğu duayı bile işitiyordu. İşte tam o sırada Süraka'nın atının iki ön bacağı birdenbire dizlerine kadar kumun içine battı at kalkmaya çalışıyor fakat bir türlü ayaklarını kumdan çıkaramıyordu. Süraka nihayet peygamberimizin ve arkadaşının Allah tarafından korunduğunu anlamıştı. Çaresiz onlara dönerek imdat diye haykırdı ve ben Süraka İbni Cuşum. Bana bakınız ne konuşacağım. Vallahi ben artık size ne eziyet edeceğim ne de benden size hoşlanmayacağınız bir şey gelecektir. Ey Muhammed anladım ki bu başıma gelen şey senin işindir. Dua et de Allah Beni şu içinde bulunduğum durumdan kurtarsın. Üzerime borç olsun ki vallahi ben arkamdan gelenlere halinizi söylemeyeceğim. İşte ok torbam. Bu oklardan bir ok al. Benim develerimin ve davarlarımın yanına uğra. Onlardan neye ihtiyacım varsa al.'' dedi. Peygamberimiz ''Benim senin develerine ve davarlarına ihtiyacım yok.'' buyurdu ve Allah'a dua etti. Bacakları kumlara gömülmüş olan at hemen silkinip ayağa kalktı. Bunun üzerine süraka kavmin senin öldürülmen veya esir edilmen için yüz deve vaat etti. Dedi ve Kureyşlilerin peygamberimize ve Hazreti Ebu e neler yapmak istediklerini tek tek anlattı. Sonra ihtiyaçları olan her şeyi onlara vermek istediyse de onlar bunu kabul etmediler. Sonra Süraka Efendimiz'e seninle benim aramda bir alamet olmak üzere bir yazı, benim için bir eman yaz dedi. Daha sonra Peygamberimiz Hazreti Ebu e, onun için bir yazı yaz buyurdu. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bekir, emir buyurulan yazıyı bir deri parçasına yazıp Süraka'ya verdi. Süraka da o yazıyı alıp ok torbasının içine koydu ve ''Ey Allah'ın peygamberi, sen ne dilersen bana emret.'' dedi. Peygamberimiz ''Sen yerinde dur, arkamızdan gelecek hiç kimseyi bırakma.'' buyurdu. Süraka da geri dönüp rastladığı herkese ''Ben sizin adınıza burada olanlara yeterim.'' deyip onları geri çevirdi.